Beşiktaş'tan gazete başlıklarına bakalım şimdi de. Malum tabii ki başkanın açıklamaları daha çok başlıklarda var. Gökhan İnler transferine ilişkin detaylar var. Beşiktaş'ın detaylara bakalım şimdi. yüzde doksan dokuz şampiyonuz. Başkan Ahmet Nur Çebi Beşiktaşlı futbol severlere bu şekilde seslendi. Şu an en iyi oynayan takım Beşiktaş. Tüm istatistiklere bakın. En iyisi bizde. Bu işler öyle parayla pulla olmuyor. Hep söyledim. Son gülen iyi güler. Bu sezon yüzde doksan dokuz şampiyon biziz.
Bu arada Gökhan İnler'le ilgili de mesajlar gelmiş. Gökhan İnler her türlü katkıyı sağlar. Profesyonel birisi. Sportif direktörlük için söylenmiş tabii daha çok bu.
Direktörlük Türkiye'de çok uygulanan da bir e, makam müessese gibi de görünmüyor kulüplerde. Evet. Dönem dönem evet belki futbola ilişkin danışman desek daha mı doğru olur? Transferde ihtiyaç var. Yani telefonu aldığınızda elinize, rehberinizde Avrupa'nın önde gelen kulüplerine bir telefonla ulaşabileceğiniz isimler varsa işte orada sportif direktörlük gerçekten işe yarıyor. Transfer süreçlerini kısaltan, çok da menajerlerin eline düşmeden kulüplerin oyuncuyla kulüple iletişimini de hızlandıran bir isim olması arada bence çok çok değerli. Onun dışında sportif direktör dediğimiz zaman Türk teknik adamların özellikle çok da sevmediği bir müessese, işine karışılması, sahada da yani oradaki görev paylaşımının çok iyi yapılması gerekiyor kulüplerde. Bize çok iyi gelmedi. E, baktığımız zaman gelen sportif direktörleri en, en son e, Ceyhun Bey yapmıştı Beşiktaş'ta bu görevi ama Valerien Ismael döneminde bir uyum göstergesi vardı, sinyali vardı ama bu sonrasında e, çok da tutmadı Şenol Güneş'in gelişiyle birlikte. Daha sonrasında Ceyhun Bey görevi bıraktı. Onun yerine başka isimler gündeme geldi. Şimdi de Gökhan Gün ismi var. Gökhan seyircimizin de söylediği gibi yani Avrupa'da önemli kulüplerde top koşturmuş. İsviçre milli takımın eski oyuncusu. Neden olmasın?
Evet. İsviçre versiyonu Atiba'nın diye de yorumlar yapılmış.
Hadi o da var, doğru.
Bu sezon transferlerini kadroya geç katan ve bu nedenle milli arayı fırsat bilen siyah beyazlılar, Nevzat Demir tesislerinde hazırlık karşılaşmasında, Fatih Karagümrük ile karşı karşıya geldi. Maçı, sakatlığını atlatarak sahalara dönen Ghezzal ve yeni transfer Rebic'in golleriyle kazanan Beşiktaş'ta, en son takıma katılan Bailly ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. Maça ilk on birde başlayan ve bir süre sonra adalesinde ağrı hisseden Bailly, mücadeleyi tamamlayamadan, kenara çekildi. Yıldız oyuncunun ağrıları devam ederse, M R'a girecek olan yirmi dokuz yaşındaki tecrübeli stoper, ağrılarının geçmesi durumunda ise, yeniden takımla çalışmalara başlayacak. Yaz transfer döneminin kapanmasına üç gün kala Beşiktaş, transferi kapanan Avrupa'dan, fırsat transferi peşinde. Bu sezon, Arap Yarımadası'nın kulüpleri, transfer piyasasını oldukça yükseltirken, Suudi Arabistan kulüplerinden beklediği teklif gelmeyince, boşta kalan İngiliz yıldız için yeniden devreye girdi. Siyah beyazlı yönetim, önerdikleri şartları kabul etmesi halinde, otuz yaşındaki Jesse Lingard ile sözleşme imzalayacak. Böylece Chamberlain'in, İngiltere milli takımından yakın arkadaşı da, siyah beyazlı formayı giymiş olacak.
Yönetim, İngiliz futbolcu için girişimlerini sürdürüyor. Nottingham Forest sonrasında boşa çıkan Jesse Lingard'ın piyasa değeri sekiz milyon euro civarında. Avrupa'da transfer dönemi devam ederken, yapılan temaslardan sonuç alamayan ve otuz yaşındaki on numarayla yapılan görüşmeleri donduran Kara Kartal, oyuncunun herhangi bir kulüple anlaşamamasının ardından, bu kez transferi bitirmek istiyor. Son dönemde düşüşe geçen İngiliz futbolunun yıldız ismi Lingard, milli takımdan arkadaşı Chamberlain'in transferi sonrası siyah beyazlılara daha sıcak bakıyor. Orta Doğu ve Rus kulüplerinden teklifler almasına rağmen, istediği seviyede bir rakam önerilmeyen ve bekleyişini sürdüren İngiliz futbolcuyla, siyah beyazlıların yeni oyuncusu, Alex Oxlade-Chamberlain'in de görüştüğü ve Beşiktaş'a davet ettiği öğrenildi. Lingard, kariyerinde, Manchester United, Leicester City, Birmingham City, Derby County, West Ham United, Brighton ve Nottingham Forest takımlarının formalarını da giydi. Premier Lig'de, üç yüz yetmiş dokuz karşılaşmada görev yapan tecrübeli futbolcu, yetmiş altı gol ve elli yedi asistlik performans ortaya koydu. Lingard, İngiltere milli takımında da otuz iki maçta forma giydi ve altı gol attı. Transfer sezonunun kapanmasına az bir süre kala, üç kulvarda mücadele edecek ve önüne büyük hedefler koyan Beşiktaş'ta, ezeli rakiplerinin transfer hamleleri karşısında, büyük eleştiri alan Başkan Ahmet Nur Çebi, gündeme dair çok çarpıcı açıklamalarda bulundu. Çebi'nin ifadeleri şu şekilde. İspanyol futbolcu Ramos, herkesin takımında görmek istediği bir isim. Ama rakamlar on dört on beş milyon euro. Vergileriyle yirmi beş milyon euro. iki yılda elli milyon euro. O süreç içerisinde kimse bize sponsorluk desteği vermedi. Serhan kardeşim de kovaladı ama olmadı. Konunun altı milyon euro gibi gösterilmesi doğru değil. Artı ben bunun sekiz milyon euro ve menajerlik ücretini karşılayacağını kabul ettim ama olmadı. Ben bu nihai kararı, kulübümüzün geleceğini düşünerek verdim dedi. Başkan Çebi, bu sezon rakiplerin yaptığı transferlerle ilgili de, Türk futbolu adına bu transferleri doğru bulmuyorum. Bunun sonu yok. Bunları hala yapmaya devam ediyorsak, bu doğru değil. Süper Lig'de maksimum yirmi üç yirmi beş milyon euro bütçeli bir takım yaparsanız, gelir ve giderinizi dengelersiniz. Vergi ödemeyip, bankalara borçlanarak, kurlar artarken kulübü sıkıntıya sokarak, sonra da vergi dairesine gideceksiniz, benim borcumu erteleyin diyeceksiniz. Bizim belirli limitlere inmemiz lazım. Suudi Arabistan bu sene fiyatları çok yükseltti. Transferler geç oluyor, karşınıza şu geliyor, ben biraz daha beklemek istiyorum. Suudi Arabistan'dan teklif bekliyorum. Transfer kolay bir şey değil. Transferde oyuncunun gönlü olacak. Kulübü bırakacak, ailesi onaylayacak. Tüm bunları bir araya getirdiğinizde de zaman uzuyor. Artan fiyatlardan dolayı birçok iyi oyuncu beklemeyi tercih etti. Biz de çabuk alalım diye çok hızlı transfer yapmayı tercih etmedik. Biz hocamızın istemediği bir oyuncuyu almadık. Bu bir ekip işiydi. Ekonomimizin izin verdiği ölçüde transferler gerçekleşmiştir ifadelerini kullandı. Başkan, Gökhan İnler konusunda da, Gökhan ile görüştüm. Dünya futbolunda yeri olan bir futbolcu. Birçok oyuncu tanıyor. Çok iyi bir Beşiktaşlı. Biz sportif direktörlük için görüştük.
O da, bu sene Beşiktaş'ta jübile yapmak istediğini söyledi. Bunun üzerine, benim de istediğim bir şey vardı, takımda ağabeylik yapacak biri. Bunun için birini çok istiyordum ve Gökhan'la buraya geldik. Transferlerde bu zamana kadar yanlış bir yaptığımızı düşünmüyorum. Ben bugüne kadar kimseye transfer çalımı atmadım. Ama birileri iddia ediyorsa, bunlar, Gedson'dur, Ghezzal'dır. Rashica'yı ben çok istedim ve aldım. Rashica'ya son anda bile, arama oldu. Oyuncuya ve menajerine baskı yapıldı. Bitmiş transferdi. Maalesef uçak üç saat geç kalktı. Bütün oyuncularımı iyi ki aldım diyorum ve demeye de devam edeceğim. Bu işler parayla olmuyor. Eğer öyle olsaydı, transfer döneminin şampiyonları, lig bitmeden tescil edilirdi. Ligimizde en iyi takım, şu anda Beşiktaş. Her türlü değerlere bakın, en iyisi bizde. Bugünden söylüyorum, yüzde doksan dokuz, şampiyonuz. Ben bunu daha önce de söyledim, üç tane kupa aldık. Bekleyin ve görün. Ayrıca, transferde adı bizimle geçen, Deniz Türüç'ü, biz istemedik. Herhangi bir girişimimiz de olmadı dedi. Son olarak takımının, Portekizli orta saha oyuncusu Gedson ve Talisca hakkında konuşan Çebi, Gedson'ın sözleşmesini uzattık. Satışı söz konusu olursa, ki inşallah bana nasip olmaz ama, eğer böyle bir şey olursa, Türk futbol tarihinin en yüksek satışı olacaktır, müjdesini verdi. Çebi, gerçekleşmeyen eski oyuncusu Talisca transferinin perde arkasını da şu ifadelerle anlattı. Talisca, çok güzel anılarla gitti. Ama Talisca'nın gelmek istemesi, takımının bırakması söz konusu değildi. Şenol Hoca'nın onunla konuşması, sohbetten ibaretti. Kulübünden müsaade istedim, teklif yaptım. Kulübünden gelen cevap, devam edeceğiz oldu. Bizim Talisca'yla takımının müsaadesi olmadan görüşme yapmamız, mümkün olabilir mi? Biz kapıyı çaldık ama evin sahibi, ev kirada dedi. İnşallah bir gün olur ama bugün olmuyor, sözlerini kullandı.